E, altın tarafı yukarı yönlü bir seyir izleyecek, e, orası belli. Ama nereye kadar e, sorusu gündemde. Çünkü işte Amerika tarafında faizlerin yeniden e, durulması ve hatta e, indirilmesi sürecine e, doğru geçildiğine göre e, para gidecek bir yer arayacak. E, gitmek için arayacağı yer ya gelişmekte olan...
Bu paranın da derdi büyük, bir yer bulamadı kendine ya.
Ne?
Paranın da derdi büyük, bir yer bulamadı. Sürekli gidecek bir yer arıyor.
Tabii, hep öyle olur. E, dolayısıyla e, o paranın gidecek yer alternatif konusunda ben bana sorarsın iki alternatif var. Bir tanesi biz ve bizim gibi gelişmekte olan ülkeler. E, bir diğeri de altın. E, dolayısıyla işte risk algısı yüksek olan e, gelişmekte olan ülkelere, risk algısı düşük olan altına e, ufak ufak seyir diye düşünüyorum.
Şimdi bir kere bu fiyatlamaya nasıl gelindi onu bir iyi hatırlamak lazım. Jeopolitik riskler etkisiyle geldi bir kere. Ee, aslında biz gündemden düşmüş gibi çok konuşmuyor olsak da hala o riskin devam ettiğini, e, hatta Rusya-Ukrayna konusunda, İsrail-Hamas konusunda devam ettiğini unutmamak lazım. Önemli bir fiyat hareketi yaşandı. E, gerek içerideki fiyatlara bakıldığında, gerek uluslararası alanda bakıldığında. Şimdi bundan sonra bir sakinlik beklemek mümkün ama çok güzel bir yere taşıdın konuyu. Ee, şimdi buradan sonra hani o hep söylediğim şey var ya, biz bunu hep borsa için konuşuyoruz ama bütün finansal ürünler için geçerli bu. Ee, beklentiyi satın almak, gerçekleşeni satmak.
Hı hı.
Acaba buradan hemen, yani bugünden yarına değil ama önümüzdeki bir ay içinde, bir buçuk ay içinde yavaş yavaş bir de bu, bu faiz indirimi ne zaman gelecek? Mart diyenler var, Mayıs daha ağırlıklı. Orası da biraz daha kafalar netleştikten sonra mutlaka o tarihe gelmeden önce ha bir dakika ya, burada F E D'den bir faiz indirim başlayacak. Tabii şunu da unutmamak lazım. Buna bakarken karşısındaki o tahterevalinin diğer oyuncusuna, Avrupa Merkez Bankası'na bakmak lazım. Çünkü birinde eli armut toplamayacak. Ama burada genel politika doları zayıflatacak bir konjonktüre taşınırsa bunun mutlaka altın fiyatı üzerinde etkisi olacağını düşünür. Bunu söyleyeyim. Ee, onun için de mutlaka portföylerde olması gerektiğini neredeyse iki senedir söylüyorum. Bu sene biraz ağırlığı arttırılarak taşınması gerekir demiştim iki bin yirmi üçün başında. Orada da bir iyi getiri elde edildi. Hala taşınması gerektiğini düşünüyorum. Ama benim tercihim, bir kez daha söyleyeyim, ya bunu yatırım fonu olarak, altın fonu olarak portföylerde tutmak ya da işte Borsa İstanbul'da işlem gören altın S bir şeyiyle, e, sertifikasının e, menkul kıymetleştirilmiş haliyle tutmak. Hem fiziki olarak evinizde bir altın tutma riskinden sizi şey yapıyor, ne derler, koruyor. Ee, sonra, sonra benim gibi evde bir yerlerde bir şey kaybedip tırım tırım aranıyorsunuz mesela. Yani buradan bir mağdur yatırımcı şeyi. İki, e, alım satım arasındaki farkınız çok daha şey. Yani sen elindeki işte Cumhuriyet altınını alıp bir kuyumcuya götürdüğünde aldığı fiyatla sattığı fiyat arasında çok doğal olarak bir fark var. Ee, hani şöyle derler ya, hani girdin altını aldın, parayı verdin, çıktın. Aa, aklına geldi abi ya ben bunu sana geri e, vermek istiyorum, bana bunu geri alır mısın dediğinde arada bir fiyat farkı var. Dolayısıyla o fiyat farkı e, bu taraftaki yani fonlarda ve şeyde e, ne derler e, borsada işlem gören sertifikada çok daha düşük. Onun için getiri de çok yakın birbirine. E, onun için o tarafı tercih etmelerini tavsiye ederim yatırımcılarımıza.
Hı hı.